Son cümleyi bana bırakın, çok güzel cümlem var.
Merhabalar. Biz Yaşar Grup olarak yine bu akşam her şeyden önce eğlenmeye geldik. Öncelikle Fair Play organizasyona bu müthiş eğlence, aktivite için bizi bir araya getirdiği için teşekkür ediyoruz. Rakiplerimize de başarılar diliyoruz. Çünkü ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Var mı arkadaşlarımla paylaşmak istediğiniz bir şeyler?
Biz son cümleyi söyleyebiliriz. Buraya hem kupayı almak hem de ikinci kimmiş onu öğrenmek için geldik.
Biz bu arada Türkiye'nin en centilmen takımı ilan ediyoruz kendimizi. Rakiplerimize bir barış eli uzatıyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz.
Kayıtta mısın?
Yoksa söylemeyeceğim ya.
Bundan sonraki turnuvanın adını Şirketler Kuduruyor olarak değiştirirsek emin olun orada birinci olacağız.
Emin olun.
Daha önce de değiştirdim.
Aykut'cum mikrofon.
Aykut, Fair Play ödülü senin, ne düşünüyorsun?
Ben hayatım boyunca hiçbir zaman centilmen olmadım. Ama burada olmak zorundayım. Sonuçta şirketle beraber geldik. Tekken görüşelim.
Fair play mi? Fair play mi?
İşte onu bilmiyorum. Peyle mi feyle mi anlamadım. Konuş dediler, konuşuyorum ondan yani. Rafi Bey, bu zarfların içi boş değil değil mi? Rafi Bey.
Rafi Bey, zarfların içi dolu değil mi diyor.
Zarfların içinde hamburger fişi falan yok değil mi? Yani bu röportajı yarın benim dükkanda, aman bizim dükkanda yapalım. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık sizin de. Tamam, artık eve gidelim, benim yolumuzun. Hadi Allah'ın adını ver.
Evet. Hakikaten eğlenmeye gelmiştik ve eğlendiğimizin karşılığını da aldık. Başta Rafi Bey olmak üzere organizasyonun kusursuz olarak tamamlanmasını sağlayan, düzenleyen herkese çok teşekkür ediyoruz Yaşar Grup olarak. Bir dahaki yarışmalarda tekrar buradayız. Tekrar eğlenceye renk katmak için burada olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Elini indir. İlk gün izlenmek başladık mı bu arada, hani yüzsüz gibi bir ama atlarlar ya. Başladı mı? Başladı, onu söylüyorsun şimdi, Allah razı olsun. İlk gün yaklaşık kaç videomu yayınladılar bilmiyorum. Tıklanma rekoru kırıyormuş. Ben bu kadar çabuk şöhret olmayı beklemiyordum ama yapacak bir şey yok. Bu kadar güzel bir organizasyonda bulunmak gerçekten çok güzel bir şey. O mikrofonu bir Allah'ın emri verdim. Bir kere ver ya. Neyse. Rüşvet teklif ediyorlar şu anda şahsıma. Karşımdaki kameraman. İsmini vermek istemiyorum. Buradaki kameraman arkadaşlar da görevini harika yapıyorlar. Firma ismi verip reklam atmak istemiyorum. Onlar zaten reklama ihtiyacı olmayan bir firma. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.